Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ben Kaan Balcı. Bugün sizlere çok güzel bir video ile geliyorum ve hepinizin merak ettiği TikTok'ta para kazanabilir miyiz ya da TikTok'ta ne kadar kazanabiliyoruz ya da TikTok fenomenleri bir ay boyunca e, TikTok'tan ne kadar para kazanıyorlar, hepsini sizlere cevaplamaya çalışacağım. Ama öncelikle bu videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bu videomu beğenip altına merak ettiğiniz, başka çekmemi istediğiniz videolarla ilgili e, yorumlarınız varsa onları da yazarsanız çok sevinirim. O zaman şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada sizlere ben daha önceki TikTok'la alakalı videolarımda neler yapmıştım? Birincisi TikTok'ta mavi tik nasıl alınır? İkinci videom TikTok'ta videolarınız keşfete nasıl düşer? Üçüncü videomda TikTok'ta fenomen olabilmeniz için yapmanız gereken neler var? Hepsini sizlere videolarımda anlatmıştım. Ee, aşağıda açıklama kısmında zaten o videolarımın linkini bırakacağım. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, şimdi TikTok'ta para nasıl kazanabilirsiniz ya da TikTok'ta fenomenler ne kadar para kazanıyor? Hepsine bir bakalım yavaş yavaş. TikTok'ta para kazanabilirsiniz. TikTok'ta para kazanabilmeniz için tabii ki canlı yayın açmanız gerekiyor. Canlı yayın açabilmeniz için bin abonenizin olması gerekiyor. bin aboneniz varsa artık canlı yayın açabilirsiniz ve sizler de para kazanabilirsiniz. Peki bu para kazanması nasıl oluyor? Arkadaşlar öncelikle para kazanabilmeniz için takipçilerinizin size destek olması gerekiyor. Yani şöyle bir şey, canlı yayında size hediyeler atılması gerekiyor. Bu atılan hediyeler size bir şekilde elmas olarak geliyor ve elmas olarak gelen hediyeler cüzdanınızda e, dolar olarak birikmiş oluyor. Ve bunları ne zaman alacağınızı, nasıl çekeceğinizi de birazdan sizlere onları da söyleyeceğim. Arkadaşlar dediğim gibi birincisi canlı yayın açabilmeniz gerekiyor. bin abone olmanız gerekiyor ve bin abone olduktan sonra takipçilerinizin size hediye göndermesi gerekiyor. İkincisi arkadaşlar, ne kadar fazla takipçiniz olursa o kadar fazla e, hediye almaya başlarsınız. E, peki diyeceksiniz abi benim işte bin abonem oldu, yalnız e, işte üç kişi beş kişi e, geliyor veya on kişi canlı yayınıma ve bana e, bir şekilde hediye atmıyorlar. Arkadaşlar bin abone olduğunuzda hemen şöyle bir hediye beklemeyin. Yani birileri size bir şeyler göndersin diye beklemeyin. Çünkü e, belli bir aboneye kadar geldiğinizde sizi sevenler oluştuğunda e, o zaman size hediyeler gelmeye başlayacak. Mesela bana ilk gelen hediyem neydi? Güller gelmişti ve asa gelmişti arkadaşlar. O da dediğim gibi bir dört beş bin abone olduktan sonra gelmeye başladı. Sizlerin de dört beş bin aboneniz olduktan sonra hediyeleriniz gelmeye başlayacaktır. Tabii ki bazıları bin abonede de hediye almaya başlıyor. Yani gerçekten kendini sevdirmiş ki e, hediye alabiliyor. Arkadaşlar peki bu hediyeleri nasıl çekebilirsiniz? E, onları sizlere bir dahaki videomda aslında tam detaylı olarak göstereceğim. Çünkü o da ayrı uzun bir konu. E, onunla ilgili şöyle yapabilirsiniz. Kısaca size bahsedeyim. Profilinizde cüzdan bölümü var. O cüzdan bölümünde banka bilgilerinizi girmeniz gerekiyor ve en az otuz dolar olduktan sonra TikTok sizin banka hesabınıza o parayı yatırmış oluyor.
Peki arkadaşlar, bana gelen birçok sorular arasında abi işte tiktok fenomenleri ne kadar kazanıyor ya da TikTok'ta ben ayda ne kadar para kazanabilirim? Yapmış olduğunuz paylaşımlarınıza ya da takipçilerinize bağlı arkadaşlar. Demek istediğim, siz ne kadar insanlara kendinizi sevdirirseniz o kadar fazla hediye almış olursunuz ve fenomen olmaya başlarsınız. Peki e, tiktok fenomenleri ayda ne kadar kazanıyor? En çok merak edilen konulardan bir tanesi. Arkadaşlar, bu yurt dışında özellikle otuz bin dolardan daha fazla kazanan tiktok fenomenleri var. Hatta daha daha fazla söyleniyor. Peki Türkiye'deki fenomenler ne kadar kazanıyor? Türkiye'deki tiktok fenomenleri arkadaşlar ayda en az yirmi bin, yirmi beş bin veya daha fazla da kazananlar var. E, tabii ki onların isimleri ben şu anda sizlere veremeyeceğim ama e, gerçekten buradan çok para kazanan e, tiktok fenomenleri, yani TikToker'lar da var. Nerede tiktok fenomeni olup, yani TikToker olup e, birçok e, hediye alabilirsiniz ve güzel bir bütçe kazanabilirsiniz. Peki e, tiktok fenomenleri arkadaşlar sadece e, canlı yayınlardan mı kazanıyor? Sadece canlı yayınlardan kazanmıyor. Tabii ki aldığı reklamlar. Örneğin sizin bir milyon takipçiniz oldu. Arkadaşlar sizlere o zaman firmalardan ya da bazı sanatçılar yeni şarkı çıkardığı zaman onlardan size bir reklam e, yapmanız istenebilir. Yani şöyle bir şey, örneğin X firması size diyebilir ki benim işte firmama gelip benim reklamımı yaparsanız size şu kadar bütçe vereceğim diyerek e, ayrıca size reklam yaptırabilir ve oradan da kazanabilirsiniz. Bir de bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi e, abi biz e, videolarımızın izlenmesinden para kazanabiliyor muyuz? Arkadaşlar YouTube'daki gibi video izlemenizden tiktok üzerinden para kazanamıyorsunuz. Bu sadece sizin daha fazla kitleye ulaşmanız ve daha fazla takipçi yapmanız için e, paylaştığınız videolar. Yani burada herhangi bir ücret kazanamıyorsunuz. Başka sormak istediğiniz sorular varsa tabii ki aşağı yorumlar kısmına yazın. Ben bu videomda arkadaşlar sizlere pek fazla detay olarak işte profilinize girin, şuraya basın, şunları yapın. E, bu videomda sizlere anlatmıyorum. Onları detaylı, yani para kazanmanız için işte profilinizde nereye gitmeniz gerekiyor ya da o parayı çekmeniz için nerelere basmanız gerekiyor, onu ayrı bir video olarak dediğim gibi sizlere yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben sadece bana gelen sorular üzerine sizlere video yapmaya çalışıyorum ve oldukça da yararlı olduğu yorumlarda da zaten yazılmış oluyor. Mesela size diğer videomda şunları yapmak istiyorum arkadaşlar. tiktok hakkında bilmeniz gereken atıyorum beş madde, on madde veya yirmi madde neler vardır? Onlarla ilgili de sizlere çok güzel bir video gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Devamlı bildirimlerinizi açın ki benden gelen videoların hepsini izleyebilirsiniz. Arkadaşlar TikTok'ta sizler de para kazanabilirsiniz. TikTok'ta para kazanma yolları birincisi, tekrarlıyorum sizlere, canlı yayınlarınızı açmanız ve canlı yayını açabilmeniz için bin abonenizin olması gerekiyor.
bin abone olduktan sonra artık hediye alıp sizler de para kazanabilirsiniz. TikTok fenomenleri dediğim gibi otuz bin kırk bin dolardan fazla para kazanabiliyor. E, bu tabii ki herkes otuz bin dolar kazanacak diye bir kural yok. E, bazıları aylık atıyorum bin dolar da kazanabiliyor. beş yüz dolar da on bin dolar da. Yani dediğim gibi buradaki hediyeler çeşit çeşit. Yani güller var arkadaşlar, işte e, profilinizde baktığınız zaman gül var, e, yat var, ondan sonra araba var, yani spor araba var, ondan sonra asa var. Bunların hepsinin belli bir e, fiyatı var. Yani onları size gönderdikleri zaman işte örneğin asa şu kadar lira, yat şu kadar lira. Mesela en fazla benim bildiğim spor araba arkadaşlar. Spor arabanın da fiyatı sanırım on bin e, T L. Yani size bir spor araba gönderdikleri zaman o anda sizin hesabınıza on bin T L yatmış oluyor. Yani düşünsenize ayda dört tane spor araba aldığınızı kırk bin T L para kazandınız. Yani gerçekten e, öyle spor araba atan e, sıkı takipçiler de var. Arkadaşlar sizlere kısacası TikTok'ta nasıl para kazanabilirsiniz ya da ne kadar kazanabilirsiniz veyahut da TikTok fenomenleri ne kadar para kazanıyor diye kısaca şöyle bir video yapmak istedim. E, bazılarınız evet yorumlara yazıyor, işte kendi hesabını e, anlatmışsın ya da e, neden daha detaylı bilgi vermedin. E, yani sonuç olarak arkadaşlar benim sizlere e, ana temalarıyla vermiş olduğum bilgi bunlar. Belki bazılarınız bunları evet biliyor ama gerçekten TikTok'a yeni başlayacak olan birçok kişi de var ve onları bilmediği için bu videolar tabii ki onlara yararlı olmuş olacak. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Merak ettiğiniz konular varsa aşağı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Çünkü TikTok'la alakalı daha birçok videom sizlerle birlikte olacak. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki TikTok'ta merak edilen konularla alakalı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.